Anam anam anam.
Ay iyi ki doğdun.
Hadi sen üfle, sen üfle.
İyi ki doğdun, mutlu yıllar
Sen üfle. Üfle.
Ben üfleyeyim mi?
Hadi üfle.
sana. Hadi üfleyelim.
Hadi üfle.
Kız yanacak.
Çok yaklaşma.
Önce öndekileri üfle.
Üfle. Tamam.
Huhu, hepsi bitti.
<laughs> Bir öpeyim, gel bir öpeyim şimdi.
İyi ki doğum günüm olmuş.
İyi ki doğmuş benim kızım.
Evet.
Flash da açıldı zaten.
Değil mi? Flash da mı açıldı otomatik?
Evet. Kapatamadım da video gitmesin diye. Bir daha yakın fotoğraf çekeceğiz.
He, ama bak mumlar ne olmuş?
Hadi gel fotoğraf çekelim.
İsmail dayın çekiyor bak. Aslı da çekiyor.
Ben çay koyacağım.
Oğlum parasını alaydın ya, yüz elli liralık pasta almış.
Kucağıma gel Eylül. yüz elli mi?
yüz elli mi? Şimdi ayıp olmasa söyleyeceğim gerçekten.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Dayı o kadar pahalı ki.
Sana ne diyeceğim? Pastaya üç yüz elli lira verdin mi?
Eylül.
üç yüz elliye pasta yok.
Eylül poz ver.
Ufak bu boyları bile o para.
Kaça verdin onu?
beş yüz elli lira.
Ne?
Bakayım kız.
Ee,
İsmail duydun mu?
Fotoğrafa bir de şunu bir de duruyor.
En küçüğü iki yüz elli idi.
Çıkardı doğru.
Ula beş yüz elli liraya
Duydun mu İsmail?
Çıkar çıkar kulaklığını.
karıya vereydin, ondan iyiydi.
vallahi beş yüz elli olmasaydı almazdım.
İki kilo kıyma alırdı.
Çok canı istedi diye aldım vallahi.
Yapardınız köfte oturur yerdiniz.
İsmail duydun mu?
Ana bana vereydiniz yüz lira, ben yapardım lan.
Eylül şu dondurmayı bırak anne.
Portreden çekiyorum, yaklaş.
Sen pastayı bir kessene.
Anneciğim fotoğraf çekiniyoruz.
Ya var ya.